15 Temmuz Mağduru Asker Hakları Komisyonu olarak ast rütbeli askerlerin maruz kaldığı hukuksuzluklara, adaletsizliklere dikkat çekmek amacıyla bu basın açıklamasını sunuyoruz. 15 Temmuz 2016 darbe girişimiyle ilgili olarak açılan çeşitli davalarda yüzlerce er, erbaş, askeri öğrenci, kursiyer subay, astsubay ve uzman çavuş gibi ast rütbeli asker 7 yılı aşkın süredir tutuklu ve ağır cezalara çarptırıldı. Davalar incelendiğinde bu genç askerlerin konusu suç teşkil etmeyen rutin emirleri yerine getirmek dışında bir eylemde bulunmadığı anlaşılmaktadır. Ancak mahkemeler bireysel inceleme yapmadan toplu yargılamalar yaparak yüzlerce gencin hayatını hiçe saymıştır. Emir komuta zincirinin en altında bulundukları ve tecrübesizlikleri göz önüne alındığında ast rütbeli askerlerin darbenin faili değil, tam aksine mağdurlar oldukları açıkça görülmektedir. Ast rütbeli askerlerin askeri hiyerarşinin en altında bulunmaları ve genellikle emir verme yetkisine sahip olmamaları nedeniyle üzerlerine atılan suçlamaların askeri gereklilikler, somut olaylar, vicdan ve evrensel hukuk ilkelerinin temelinde yeniden değerlendirilmesi elzemdir. 20'li yaşların başında bulunan bu genç ve deneyimsiz askerler, 7 yılı aşkın süredir tutuklu ve özgürlüklerine mahrum bir şekilde hayatlarını sürdürmeye devam etmektedir. Olayların gerçek yüzünü bilmeksizin rutin görevlerini yerine getirirken suçlu konumunda değerlendirilmiş ve ağır insan hak ihlallerine maruz kalmışlardır. Ayrıca hali hazırda birçok tutuklu genç rızaları dışında ailelerin ikamet ettiği şehirlerden uzak yerlere nakledilmiş olup aileleri ile görüşleri dolaylı olarak kısıtlamalar getirilmiştir. Bu durum tutuklu yakınlarını da maddi ve manevi büyük zorluklara sokmaktadır. Yargıtay'ın verilen ağır cezaları birer birer onamasıyla verilen bu hukuksuz ve adaletsiz kararlar telafisi mümkün olmayan sonuçlar doğurmaktadır. Ast rütbeli askerlerin maruz kaldığı bu durum vicdanen ve hukuken doğru değildir. Kamuoyundan 15 Temmuz Mağduru Asker Hakları Komisyonu'nun çabalarına destek olmalarını ve gençlerimizin hakları için birlikte mücadele etmelerini bekliyoruz. Ast rütbeli askerlerin yaşadıkları haksızlıklara kalıcı çözüm buluna kadar ve özgürlüklerine kavuşana kadar sorunlarını dile getirmeye ve bu haksızlıkları duyurmaya devam edeceğiz.
Ben Ufuk Hasan Dağ'ın annesi Gülhan Dağ. Teğmen benim oğlum. Bir yıllık teğmen de 15 Temmuz'da. Maalesef rutin olaylardan tutuklandı. Yaptığı hiçbir şey yok. Normal verilen emri yerine getirmek. Siirt Eruh'ta dağların tepelerin başında görev yaparken ansızın bir gecede. Ha benim şimdi yetişmiş, her şeyi bilen yavrum kuyuların içinde. Ben de mümkün olduğu kadar gençleri yaşadıklarını, başından geçenleri, gerçekleri anlatmaya çalışıyoruz. Nereye kadar duyurabilirsek. Bu evlatlar bizim evlatlarımız, bizim canlarımız, ömürleri 8 yıldır ömürleri gitti, hayalleri gitti. Bizim yaşadıklarımızın hiç önemi yok. Ben oradaki çocukların meselemiz, yani suçları yok, buna kesinlikle biliyoruz. Nasıl anlatacağız? Onu da bilmiyoruz. Ben onun için yardım da istiyorum. Herkesten, bütün annelerden yardım istiyorum, ailelerden. Yani bir sürü çocuk var. Bir benim oğlum değil. Bu suçluluğu ortaya çıkması. Nasıl yaparız onu da bilmiyorum. Mahkemelerde çırpındık. Çocuklarımız yıllarca çırpındı. Ama duvarlardan ses geliyor, mahkemelerden ses böyle geldi. Başka da diyecek ne diyeyim? Ses işte hani ne istiyorlarsa bize atılan suç, ona karşı bir cevap verin, biz verelim. Hani sözle bize soru sorsunlar. Şunu yapmasaydı suçsuz olacaktı. Karınca incitmişlikleri yok bizim çocuklarımızın. Kimsenin ben diyorum ayağına basmışlıkları yok. Yere peçete atmışlıkları yok. Hani işte şöyle yaptı böyle yaptı nasıl suçsuz dersin falan. Öyle bir şey. Benim oğlum yalan söylemişliği, küfretmişliği görülmüş bir şey değil. Sigara içmişliği yok. Ben neyin cezasını çekiyor? Benim yavrum 24 yaşındaydı oraya girdiğinde. İngilizcesi var, işte kaç yıllık okumaları var, bir üniversite daha bitirdi orada okurken. Hani biz neyin cezasını çekiyoruz? Benim yavrum neyin cezasını? Biz onu çıkamıyoruz içinden. Onun için kuyuların içinde, o şeyin içinde debeleniyoruz. Debeleniyoruz. Biz 8 yıldır uykumuz yok, zaten yaşantımız yok. Hani yiyoruz, içiyoruz, tamam dolanıyoruz. Ama yaşam yok, yok yani. Ben Hasan oradayken ben 8 yıldır evimin balkonuna çıkamıyorum. Hasan oralarda demir parmakları hiçbir şeysiz. Ha diyeceksiniz benim oğlum suçlu olsa da ben annesiyim. Onun arkasında olacaktım, elimden gelen yardımı gene yapacaktım. Dönmesini sağlayacağım. Ama yok, böyle bir şey de yok. Bir yandan buna çok şükrediyorum. Hiçbir suçu yok benim yavrumun. Ben başım dik bunu anlatabiliyorum. Bir yandan da neyin cezası? Biz bunun içinden çıkamıyoruz.
Ben kursiyer Teğmen Alper Kalın'ın annesiyim. Akıncı Üssü'nde 15 Temmuz'da pilotajlık eğitimlerin için oradalardı. O günden beri de tutuklular. Ağırlaştırılmış müebbete çarptırıldı. İstinaf onayladı. 28 Aralık'ta da Yargıtay onayladı. Şu anda Anayasa Mahkemesi'ndeyiz. Dilekçelerimizi verdik. Bekliyoruz ama tabii oradan da bir olumlu sonuç beklemiyoruz.
Yani yüzlerce bir kursiyer teğmenden ben bir tanesiyim. Çok var. Böyle emir komuta zincirinde yaptıkları bir şey yok, suç yok, evet, ama ceza var.
Oğlum o gece Akıncı üstündeydi. 15 gün sonra ifade vermek için gitti. O gün bugündür halen tutuklu. Hem anayasa düzeltiyorum, hem Yargıtay hem İstinaf Mahkemesi onadı. Ancak neyi onadıklarını ben anlamadım. Çünkü isnat edilen suçu çocuğun üzerine atılan bir şey yok, ispatı yok yani. Çocuğu ispat etmeden sadece genel kaideler içerisinde ceza verdiler. Ondan dolayı adil yargılanmayı talep ediyorum.
Çocuklarımızın 15 Temmuz günü faili değil tam aksine mağdur olduklarını dile getirmek için Anadolu'nun bu masum çocuklarının suç işlediğine inanmıyoruz. Bu çocukların masum olduğuna inanıyoruz. Haklarını aramak için buradayız.
Abim bizi yapmadı. Abim ma son ma son.
Benim çocuğum da başçavuştu. Orada o gün işte terör saldırısı olacak diye şey yapmışlar, kapıda görevlendirmişler özel kuvvetlerin kapısında. Orada işte kendi birliğimde, kendi birliğimi savunacağım diye arkadaşlarla birlikte o da oradaymıştı. Velhasıl dışarıdakini içeri, içeridekini dışarı koymayın demişler, kapıyı koruyun demişler. Dışarıdan gelenler üstlerine ateş açmış. İçeriye onları almayınca sivilleri. Ondan sonra hem yukarıdan ateş edilmiş şeyden, helikopterle, hem içeriden hem dışarıdan Arasat'ta kalmışlar. Ne olduklarını da anlayamamışlar. Yani o gün bugündür işte bu çileyi çekiyoruz böyle 8 senedir. Gerçekten artık yani bittik tükendik. Biz eğer vatanımızı sevmeyen bir insan olsaydık zaten 13 yaşında o çocuklarımızı askeriye vermezdik. Bize böyle bir şey başımıza çorap örüleceğini bilseydik. Ama yine de pişman değilim. Vatan bizim vatanımız, millet bizim milletimiz. Korunması gerekiyor diye kandıranlar düşünsün onu. Hiç başka bir şey diyemiyorum. Bu çekilenleri de Allah'a havale ediyorum. Allah'a havale ediyorum çünkü benim eşim sapasağlam adam. Beyin tümöründen ameliyat oldu. Hastalıklar birbirini kovalıyor. Artık dayanacak gücümüz de kalmadı. Dik durmak istiyorum, ağlamak istemiyorum ama gecem gündüzüm zaten bu. Benim çocuğum yani böyle bir insan değil. Asla. Hiçbir zaman inanmadım. Hiç kimse de inandıramaz bunu bana.